İnsanlar sıkça sorar, hayatın amacı nedir? Cevabı dışarıda ararlar. Yerlerde, ünvanlarda, başkalarında. Ama cevap dışarıda değildir. Hiçbir zamanda olmadı. Hayatın amacı önce kendini bulmaktan geçer. Gerçek amaç kendini bulmaktır. Dünyanın şekillendirdiği değil, öğretilmiş maskelerin altındaki sen. Tüm bunların ötesindeki ruh. Amacın dünya sana kim olman gerektiğini söylemeden önceki seni hatırlamaktır. Kendine dönmek. Tam olarak, gerçek olarak, derin olarak. Bu bir başkası olmakla ilgili değil. Olmadığın her şeyi bırakmakla ilgili. Ve o içindeki sessiz alanda gerçeğine karşılaşırsın. Ne gürültü kalır, ne roller, ne de beklentiler. Sadece sen kalırsın. Nefesin, kalbin, varlığın. Kendine dönmeye başladığında evet bazen karmaşa olur. Ama bu karmaşa seni sana yaklaştırmak içindir. Kendini dinledikçe, nefesine odaklandıkça kendine daha da yaklaştığını fark edersin. Ve tüm bu dış sesler sustuğunda öz sesin konuşur. O ses sana ne yapmak istediğini, seni neyin mutlu edeceğini gösterir. Ve kendine döndüğünde hayat daha kolay akmaya başlar. Çünkü artık hayatla değil, kendinle hizalanmışsındır. Hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değilsin. Sadece var olmak için buradasın. Hissetmek için, büyümek için ve dönmek için. Kendi ışığına, kendi ritmine, kendi gerçeğine. Ve bunu yaptığında anlarsın ki bu yolculuk hiçbir zaman kim olduğunu değiştirmekle ilgili değildi. Sadece her zaman olduğun kişiye geri dönmekle ilgiliydi.